Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Toybox aldık. Hesap makinesi çıkarmaya çalışacağız. Veya ses kaydedici. Hiç fark etmez. Ben üç tane şöyle tekli aldım. Salih paket. Kameramanımız da paraya kıyamadı. Bir tane aldı.
Ben yedi doksan beş verdim. Ablam bir tanesini üç buçuk vermiş. Şevval de üç tanesine on buçuk vermiş.
Ben biraz da şey mıknatıs tuttum. Şu kırmızıdan biraz ümidim var. Kırmızı olmazsa sarı.
Çıkmaz.
Maviden hiç ümidim yok. Başlayalım mı?
Neyse arkadaşlar yavaş yavaş açmaya başlayalım. Tek atar. Baba tek atar. Oo bak bak buna ses çıkmıyor. Arkadaşlar biz o kadar zengin değiliz. Bir kutu falan alamadık. Şimdi Şevval açsın, birazdan ben açacağım.
Evet. Bundan hiç ümidim yok. Bundan hiç ümidim yok. Ondan da ilk bunu açıyorum. Sakızı geç.
Sakıza çiğneyeceğim ben.
Ben de.
<laughs> Sakız çok güzel.
Açamıyorum.
Bakın Şevval'in ne çıkacak arkadaşlar.
Kutuyu kıracağım.
Kutuyu kır. Ve içinden hesap makinesi çıkar.
Çıkmadı galiba.
Çıkmadı çıkmadı. Hesap makinesi, hesap makinesi de benim bildiğim bilgi kartı gibi bir şey çıkmıyor.
Çıkartamadım.
O, acaba hesap makinesi mi çıktı?
Aa.
Çanta çıktı.
Kilitli anahtarlı. Bakalım. İyi Barbie'lerimizi kullanırız.
Neyse arkadaşlar ben de sarıyı açıyorum gördüğünüz gibi. En sevdiğim renklerden bir tanesini açarım. Şöyle hemen açıyorum gördüğünüz gibi. Üf, uzik çıktı arkadaşlar. Sakızını şöyle koyalım. Çiğneriz. Severiz çiğnemeyi biz. Biz neler çiğnemedik ki. Aa bunun içinden direkt çıktı. Bir dakika arkadaşlar bana ne çıktı anlamadım.
Ben onu kilitleyemiyorum.
Yakın çekim alalım lütfen. Bana arkadaşlar motor çıkmış. Kırmızı motor. Bunda mavi ama gerçekten kırmızı gözüküyor. Şöyle parçalarını böyle arkadaşlar ben yapmam. Ben sevmem. Ben ablama yaptırırım sadece.
Sıra bende geldi.
Arkadaşlar bu videoya elli like gelmesini bekliyoruz. elli like'ları aldırın ve
Kırmızı en çok ümidim olduğu için ondan dolayı sarıyı açacağım. En son ben yükleyeceğim kırmızıyı.
arkadaşlar lütfen bu videoya bir elli like gelsin. Abone kazanmamız çok zorlaşıyor.
Çıkmayacak parama üzülüyorum. Aa, sarıya sarı çıktı.
Birazdan da ben açacağım. Teker teker açıyoruz arkadaşlar.
Sakızımı tekrar kenara koyuyorum.
Uzik, uzik, u, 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 zizik.
Koyamıyorum. Sakızım yapışmış. Paketi yapışmış. Her neyse.
Abi bir tane çıksa var. En azından birimize çıksa da sevinsek. Burada bir halay çeksek böyle.
<laughs> Ben yine kutuyu açamadım. Aa.
Of, ben açmayı bilmiyorum.
Bir...
Ben benim için de şey çıkmadı. Arkadaşlar ben bunu videosunu yapıp gösteririm ben size. Ben bunu...
Aa!
Aha.
Garip bir şey.
Suluk çıktı. Arkadaşlar ben şu oyuncağı yaparım biraz. Videosunu gösteririm size.
Bu ne? Ben bunu anlamadım.
Şuraya koydum. Şuraya koydum. Ya sürahi gibi bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar ben de direkt hangisine geçeyim?
Bakalım kurulumuna. <laughs> Ben oyuncakları seviyorum.
Yeşil mi mavi mi? Yeşil mi mavi mi? Yeşil. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sivrisinek vardı, onu kovduk iki dakika. Ve arkadaşlar ben yeşil açmaya karar verdim.
Pembe çıktı içinden. Pembe pembe görünüm sende. Okey, bunu çöpe şuraya koyuyorum direkt. Sakızımız böyle. Yah meyah yazıyor. Boşver. Şimdi açıyoruz.
Benimkinin de
Ya bunun içinden yine şey çıkmadı arkadaşlar. Bunun içinden galiba çıkmıyor ya. Ucuz diye çıkmıyor. Yani oyuncakların hepsi düştü.
burada da bir tane var.
Şöyle şey yeşil uzaylı çıktı galiba.
Aldım. Hepsi karıştı.
Arkadaşlar yüz... Bu ne?
Ha?
Göz çıktı. Göz çıktı. Şurada şöyle göstereyim. Çok değişik bir şey çıktı.
Şimdi kameramanımız açtın mı sen? Hayır. Olmaz. Tamam. Ben evet kırmızı açıyorum.
Tamam.
Benim bu...
Arkadaşlar şöyle bir şey çıkmış. Bunun ne alaka yeşil uzaylı gibi.
Evet ben kırmızıdan çok ümidim var ama yine çıkmayacak. Orası ayrı bir şey.
Video sonu, video sonu yap çekip size gösteririz. Arkadaşlar.
Daha. Ay, çok heyecanlandım.
Ben de heyecanlıyım ya.
Çıkmayacak.
Arkadaşlar oyuncakları ben şu şeyin yanına koyayım.
Ha, futbol toplu bir şey. Tam salihlik bir sakız. Şöyle kenara.
Severiz. Severiz. Futbolu sevenler bu videoya on beş bin like atsın.
Hesap makinesi çıkmadı. Ah.
Abi çıkması imkansız ya. Çok az kişiye çıkıyor zaten.
Çant. Aa, ben ikinci kilitli şeyim ya.
Kilitsiz bu. Kilitsiz olan çanta. Kilidi yok bunun.
Yok kilidi var. Var var.
Kilidi yok. Hani göster.
Şşt, şunu at. Bak bu ne? Kilit.
Onun tam çant kilidi nerede? Aynısı bana çıkmıştı geçen gün. Bu bakayım.
Paramı üzüldüm.
Bu daha ağır arkadaşlar. Abla kameramanınkisi daha ağır. on buçuk verdi. Ben ise sekiz lira.
Ve bu ne?
Ne bileyim.
Çok saçma.
Lan oyuncak düştü. Aa, aa bu sefer de çocuk çıktı. Aha çıkabilir.
Labirent.
Arkadaşlar bu arada çıkabilir bu arada.
Neden?
Ağırlık gelmiyor. Vallahi gelmiyor. Hadi lan çık ya. Lütfen çık. Arkadaşlar da. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Ya yine mi yeşil uzaylı çıktı ya?
<laughs> İki tane aynı şeyi bir kutuya koymuşlar. Sıra kameramanda.
Aga be. Aga be. Para yazık arkadaşlar. Ben sakızlarımı çiğneyim direkt.
Ben de. Şu futbol topu için yiyeceğim.
Sakızı patlatmayın ha. Ayıp olur kameraman izleyicilere.
Aynen.
İkinciyi çiğneyeceğim. Kameramana ne çıkıyor? Ve akşam da çanta çıktı.
Ya! Benimkinin turuncu rengi.
Evet arkadaşlar, e, bana çıkanlar bunlar iki tane aynı çıkmıştı zaten. Bunu aldım ama arkadaşlar bu kırık çıktı. İçindeki alet eksik galiba. Şurasıyla şurası birleşmiyor bakın. Şur, şurası şurası birleşmiyor. Şöyle birleşmesi lazım ama birleşmiyor.
Yapacak bir şey yok. on buçuk vermeyeyim buna. Ben sizin için denedim. Olmadı. Ama arkadaşlar bakın on yedi Haziran'ı bekliyorum. Tuttum ilk paramı kazanırsam, böyle bir elli altmış lira kazanırsam bir kutu bile almayı deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi Şevval oyuncaklarına geçelim.
Ben de böyle bir şey çıktı. Bu da bende bozuk mu ben mi kırdım anlamadım. Şöyle bir kilit.
Kırdı arkadaşlar böyle.
Bilmiyorum. Girmiyor.
Kırdı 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 kırdı.
Bu böyle.
Kameraman bile gördü arkadaşlar, yalan söylüyor.
<laughs> Kır. Sen yalanı söylüyorsun.
Yemin etsene.
Emin ederim.
Emin ederim diyor ya.
<laughs>
Bakın arkadaşlar bakın bunu böyle çıkarta çıkarta. Bunu böyle kırmış.
Hayır. Neyse.
Bakın. Bakın bakın.
Bu böyle garip anlamadığım bir şey.
Kanıtım. Bir dakika. Kanıtım da bu arkadaşlar bakın. Tam değil. Bakın burası birazcık daha uzun. Burası buradan. Çünkü kırmış.
Arkadaşlar bu böyle. Ne oldu anlamadım. Neyse güzel.
Bu da sürahi. Ama içindeki su yok.
Arkadaşlar bu da böyle bir sürahi. İçine su doldurduk.
Şey ona, şey ona binince çay yaparsın içersin.
Teşekkürler, ben çay sevmem. Bakın dökülüyor böyle. Biz doldurduk su için.
Ya masaya niye döküyorsun abi? Neyse arkadaşlar bu video altmış like ya da elli like bekliyoruz.
Silerim, sıkıntı yok. Evet.
on beşte abone. Bu videoya like gelirse arkadaşlar bu böyle videolar devam edecek. Yorumlarda yazın. Yarın veya haftaya ne videolar gelsin.
Evet.
Eğlence kanalı olacağım arkadaşlar. Çünkü videolar tek izlenmiyor.
Evet.
Bugün bu kadar. Allah'a emanet olun.
Ve ben de gülmeyi sevdiğimiz için güldürücü videolar çekmek istiyoruz.
Bugünlük bu kadar.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Bakmayın.
Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay.